Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bulut'tan gizli Among Us oynayacağız. Evet, şu an Bulut yok. Bulut Atlas'la, yani kardeşiyle oynuyor. Ben de onun evindeyim. Hemen başlayalım. İnşallah imposter oluruz vallahi. Rastgele bir oyuna giriyoruz. Şöyle hemen yediliğe girelim. Evet. Girdik arkadaşlar. Buradayız. Karakterimizi de karakterini de Bulut değiştirdi, <laughs> bakın böyle aldı. Bence çok tatlış. Evet, başlıyor. Evet, neyiz? Ya. Three imposter. Crewmate. Neyse, bari görev yapıp puan kazanalım. Bir de arkadaşlar şu an doksan bir dakika sonra Bulut normal pushing cat alacaktı. Yani öyle bir tane şey alacaktı. Ama şu an parası yok. O yüzden tak, para e, kasacağım azıcık. Şaşırsın. Evet, görevlerimizde. Evet. Ne ara öldüler ya? Hmm. Skip vote diyorlar. Evet, skipleyelim. Ne yaptılar? Hepsi skipledi mi? Evet, skiplemiş muhtemelen. Ya hadi oy verin. Şuradan vote yazalım şunları. Votelamayacaklar yoksa. Hayır, neyse. Evet, skipledi herkes. Hala three imposter var, tamam. Of, gidiyor. Çabuk. Biri de üsttekini yapsın. Tamam, yaptım ben. Öbürünü heh, yapmışlar. Ya niye beni takip ediyorsunuz ya? Allah'ım yarabbim. Ha, benzin. Ya ben benzini hiç bilmiyorum.
Ya Electrical da vardı. Evet. Devam edelim. Lan. Ya. Lan Bulut level iki mi? Oha. Çıkalım. Bakın arkadaşlar shop şu shop'ta Pushing Cosmic
Oğlum o ne? Ne yapıyorsun?
Bulut geldi arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ben siz niye kanalımı açtın?
Ne ala. Yo, sadece Among Us oynuyorum.
Oğlum bir dakika. Oğlum hayır. Açık ya. Ya oğlum niye ben siz oynuyorsun?
Evet.
Ya oğlum ya. Tamam neyse, like ve abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.